Tamam, şeyi takalım yerine, sireni görelim. Öbür türlü. Evet, bekliyoruz. Evet.
Lütfen dikkat.
Evet, diğerine geçelim. Yok, onu sök, öbürünü tak. Evet, onu sök, beyazı tak. Evet, tak ona. Diğerine geçiyorsun. Evet. Tamam, bekle.
Lütfen dikkat. Aerosol gazlı söndürme başlayacak. Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
Evet, bakıyoruz.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz.
Tamam.